Her nimet kulu şükür mü edecek, em ekfuru, yoksa yok mu sayacak? Allah'tan mı bilecek, yoksa başkasından mı bilecek diye gelmiş olan bir iptila vesilesidir. Bunların büyükleri daha büyük dozda iptila vesilesidir. Daha daha büyükleri daha ciddi yoklayacak demektir. E eşkuru em ekfuru, şükür mü edeceğim yoksa yok mu sayacağım? Unuttunsa, yok saydınsa, başkalarından bildinse, gidip başkalarıyla kutladınsa, hele hele içkilerle, şunlarla bunlarla, masiyetlerle kutladınsa ne vahim bir karşılık bu. Allah'ın nimetini nasıl en kötü şekilde karşılamaktır bu. Allah büyük nimette bulunuyor. Verene kadar ölesiye Allah Azze ve Celle yalvarıyor. Verdikten sonra gidip içkiyle, kadınla, dansla, şunla bununla kutluyor. Bu nasıl bir şeydir? Elem tera ilellezine beddelu ni'metallahi kufran. Allah'ın nimetini küfür ile karşılamak. Bu son derece aptalca bir şey, saçma bir şey. Bir misal ile son verelim buna. Daraballahu meselen qaryeten. Allah Azze ve Celle bize bir örnek veriyor. Bir yerleşkenin halkı kânet âmineten, emniyet içerisindeydi. Mutmainneten, mutmain, gözü doymuş, huzur içerisindeler. Ye'tiha rizkuha ragaden, rızkı geliyor bolca, min kulli mekan, her taraftan. Fekeferat bi en'umillah. Allah'ın nimetlerini yok saydılar. Yani nimetleri yok saymıyorlar. Nimetlerin Allah'tan olduğunu yok sayıyorlar. Yoksa nimetleri baş tacı ediyorlar. Çok seviyorlar. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ. Allah'ın nimetlerini yok saydılar. Kendilerinden bildiler. Biz yaptık, biz ettik dediler. Bunun neticesine Allah'a ibadetle, şükürle, kullukla, infak ile dönmediler. Kendilerinden bilince, kendileri gönüllerince yaşamaya kalktılar. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ. O yerleşkenin halkı Allah'ın nimetlerini yok sayınca فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ. Allah da o kariyeye, o yerleşkeye, o köye, o şehre, o ülkeye libâsel cu'i, açlık elbisesini tattırdı. Vel havfi, ve korku elbisesini tattırdı. فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Yapıp ettiklerinden ötürü. Yani önce nimetler. Allah Azze ve Celle ilk oturumda kötüsünü ondan sonra iyisini değil, ilk oturumda nimetini vermiş. Evvel emirde nimetiyle kulunu buluşturmuş. Şükredecekse yükseltecek, artıracak, çoğaltacak. İnkar edip yok sayacaksa sıkıntıya, azaba dönüştürecek. Her halükarda yola gelmesi için.
İnna Allaha la yugayyiru ni'meten en'amaha ala kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir millete, bir topluluğa bir nimet verdikten sonra durduk yere onu değiştirmez. Dolayısıyla bir şeyler aksi gidiyorsa dönüp ne açık verdim, ne yanlış yaptım. Allah ben değiştirmem diyor. La yugayyiru ni'meten en'amaha ala kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Ama onlar kendiliklerinden değiştirirlerse, onlar kendi tepkilerini değiştirir, olumsuza dönerlerse, yani fekeferat bi en'umillah, Allah'ın nimetlerini yok sayarlarsa, bu kez de Allah Azze ve Celle değiştirir. Dünkü emniyeti bugün korkuyla değiştirir. Dünkü huzuru bugünkü anarşiyle değiştirir. Dünkü rızıkları bugün açlıkla, eksiklikleriyle değiştirir. Böyle bir akibetten Allah Azze ve Celle'ye sığınırız.